Kayseri'de jandarma ekipleri endemik bitkilerin korunması için 7/24 görev başında. Olumsuz hava ve arazi şartlarına rağmen mesai mevhumu gözetmeksizin çalışan Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Timi, kır navruzu ve ters lale gibi endemik bitkilere verilebilecek zararın önüne geçmeye çalışıyor.
Doğal yaşamın bir parçası olan endemik bitki türlerini icra ettiğimiz devriye faaliyetleriyle Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleriyle birlikte icra edilen devriye faaliyetleriyle kontrol altında tutmaktayız.
Tim Komutanı Jandarma Başçavuş Serdar Albayrak, doğaya titiz bir çalışmayla yaklaştıklarını ifade etti.
Fotokapan kullanarak karadan, drone kullanarak da havadan sürekli etkin bir şekilde kontrol etmekteyiz endemik bitki türlerini.
Kentte birçok endemik bitkinin bulunduğuna değinen Albayrak, cezalara da dikkat çekti.
Bu endemik bitki türlerini doğadan koparan, biyoçeşitliliğe tahrip eden şahıslara 2872 sayılı Çevre Kanunu kapsamında 557 bin lira idari yaptırım uygulanmaktadır.
Tim geçen yıl 314 olaya müdahale edip 7 milyon lira civarında idari para cezası uyguladı.